Şimdi ben bu şekilde lastiğimden sonra tam 50 sıra düz örgü yaptım. 50 sıra benim için yeterli olacak. Ve 50 sıra düz örgümü yaptıktan sonra bu kısımda artık topuk oluşturmam gerekiyor. Topuk oluşturmak için bakın bu kısa ucuma geldiğim için sıramı bitmiş sayıyorum. Bitirdiğim sıranın hemen ipi olduğu şişimde topuk oluşturmaya başlıyorum. Ve ilmeklerimi tekrar şişin ucuna yerleştiriyorum. Ve aynı bu şişte topuk örmeye devam edeceğim. Şimdi çorabımızın iç kısmında olduğumuz için ters ilmek görüntüsünü yeniden oluşturmam gerekiyor. İç kısımda ters görünecek. Ön yüzde düz görüneceği için ters iç kısmı örerken ters ilmek ilkini bu şekilde örmeden çıkartıyorum ve buradaki bütün ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün bu sırayı ters şekilde bitiriyorum. Şimdi son ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi örüyorum ve bu şişimdeki tüm ilmeklerimi bitirdim. Az önce bu şişimde olan bütün ilmeklerimi ters şeklinde ördüm ve tamamladım. Şimdi tekrar topuğu sadece bu şişte oluşturduğum için çevirip bu sefer ön tarafta bütün düz ilmeklerimi düz şekilde örmem gerekiyor. Topuğumuzu dediğim gibi sadece bu bir tane şişte oluşturuyorum ve bu şekilde benim 20 tane sıraya ihtiyacım var. Bu ikinci sıram oluyor. Az önce ters ördüğüm sıra birinci sıramdı. Bu ikinci sıram. İlk ilmeğimi bu şekilde örmeden çıkartıyorum. Ve bütün düzlerimi şişimin sonuna kadar hepsini düz örüyorum. Sonuncu ilmeğim ters olacak şekilde örüyorum. Bütün bu 32 ilmeğimi düz şekilde tamamlıyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Sonuncu ilmeğimi bu şekilde ipimi öne alıp ters ördüm. Ve yeniden çeviriyorum. İpim bu şekilde arkada kalacak.
Sonuncu ilmeğimi ters örmemin sebebi onu buradan örmeden çıkartmak daha kolay oluyor. Şimdi ise yeniden ters ilmek sırasındayız. 3. sıradayım ve bütün ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve dediğim gibi öne tekrar burayı bitirip öne geldiğimde tekrar bütün ilmeklerimi düz örüp sonuncu ilmeğim ters olacak. Tekrar çevirip ters ilmeklerimi öreceğim ve bu şekilde ileri geri ileri geri şeklinde 20 tane sıraya ihtiyacım var. 20 sıra oluşturduktan sonra tekrar buluşalım. Şimdi ben tam 20 sıra bu şekilde sadece tek bir şişimde topuğun bu kısmını bu şekilde örmüş oldum. Şimdi yine ipliğim burada. Bakın başlangıç ipliğim neredeyse esas ipim de şu anda burada ve ters yani çorabımızın iç kısmını örecek gibiyim şu anda. Örmem gereken yerdeyim. Fakat şu anda benim topuk üçgenini oluşturmam gerekiyor. Burada yine aynı şişte üçgen oluşturmam gerekiyor. Ve bu üçgeni oluşturmam için benim 32 ilmeğimi tam 5'e bölmem gerekiyor. 5'e böldüğümde 6.4 gibi bir sayı çıkıyor. Ve bu tam düz bir sayı olmadığı için ben bunu 6'ya yuvarlıyorum. Ve yapmam gereken şu anda bu 5'e böldüğüm sayıyı ikisini buraya, ikisini buraya, birini ortaya bırakacak şekilde yapmam gerekiyor. Onu da nasıl yapıyorum? 6 yani 6 artı 6 yapıyorum. Yani 5'in ikisini buradan 12 ilmek ayırıyorum. Buradan 12 ilmek ayırıyorum. Ve ortada kalan 5'in biri kalacak şekilde olacak. Yani 5'in ikisini buraya, ikisini buraya, buraya ise 5'in birini bırakıyoruz tam ortaya. Tekrar beraber birlikte 12 ilmek sayarak ilmek belirleyicilerimizden bu şekilde geçmeli ilmek belirleyicilerimizi kullanarak ilmeklerimizi ayıralım. Öncelikle 12 ilmek bu köşeden ve 12 ilmek bu köşeden ayıracak şekilde yapacağız. 12 ilmek ayırıp ilmek belirleyicisini takıyorum.
Bu şekilde 12 ilmeğimi buradan ayırdım. 5'in ikisini bu tarafa koydum yani. Şimdi buradan 12 ilmek sayıyorum. 12 ilmeğin burasına yeni bir ilmek belirleyicisini takıyorum. Ve bundan sonra ortada 5'in teki kalıyor. Yani 8 ilmek ortada kalmış oluyor. Ve bu şekilde dilediğiniz topuk sayınızı, daha doğrusu çorap sayınız ne olursa olsun bu şekilde 5'e bölerek topuk bu kısmınızı 5'e bölüp 5'in ikisini buraya, birini buraya, ikisini buraya ayıracak şekilde hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi buradan örmeye başlayıp birinci ilmeği ilmek belirlisine atlıyorum ve ikincisine geldiğim zaman önceki ilmeği ve sonraki ilmeği birlikte örmem gerekiyor. Ve bir tane fazla ilmek örmem gerekecek. Şimdi bunu birlikte yapalım. Yine ilk ilmeğimi örmeden çıkartıyorum. Ve iç kısmında olduğum için çorabımın ters ilmeklerimi ters şekilde örüyorum. Bakın ilmek belirleyicisine geldim. İlmek belirleyicisi, ilk ilmek belirleyicisi şimdilik bu tarafa aktarıyorum. Ve ikincisine gelmek üzere örmeye devam ediyorum. Son ilmek kaldı. İlmek belirleyicisinden önce şu anda ilmek belirleyicisini çıkartıyorum. Ve bu ikisini birlikte örüyorum. Ters ilmek olduğu için ikisini birlikte ters ördüm ve bir fazla örüyorum. Bu sefer ters çeviriyorum örgümü. İlkini örmeden çıkartıyorum ve bir sonraki ilmek belirleyicisinden öncekini ve sonrakini birlikte örüp bir tane fazla örmem gerekiyor. İlkini örmeden çıkartıp diğerlerini düz de olduğum için düz olarak örmeye devam ediyorum. Son ilmeğim kaldı. İlmek belirleyicisini burada çıkartıyorum. Çıkarttım.
Ve bu ikisini birlikte örmem gerekiyor. Düz tarafta olduğum için ikisini şu şekilde arka duvarlarından girip birlikte örüyorum. Ve bir tane fazla düz ilmek ördüm. Tekrar ters çeviriyorum. Ve bakın az önce birlikte örüp bir tane fazla ördüğümüz yer hepsi düzgün görünürken burada bir boşluk varmış gibi görünüyor. Ve o boşluğa gelmeden yine bunu ve bunu birlikte örüp bir tane fazla örmem gerekiyor. Hemen beraber yapalım. Ters tarafta olduğum için yine ilkini örmeden çıkarttım. Diğerlerini ters şekilde boşluğa kadar, tek ilmek kalıncaya kadar örmeye devam ediyorum. Bakın boşluğa geliyorum. Son bir ilmek ve bu boşluk ilmeklerin ikisini beraber örüyorum ve bir tane fazla ilmek örüyorum. Çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden çıkartıp bu sefer buradaki boşluğa kadar örüyorum bakın. Ve bu ikisini birlikte örüyorum. Bir tane fazla örüyorum. İlkini örmeden çıkarttıktan sonra diğer ilmeklerimi düz tarafta olduğum için düz örmeye devam ediyorum. Bakın bu boşluğa geliyoruz. Bir tane daha ilmek örüyorum. Ve boşluğa geldik. Bu sefer bu ikisini birlikte örmem gerekiyor. Arka kenarlarından giriyorum. Ve ikisini beraber düz olarak örüyorum. Ve bir fazla ilmek örmem gerekiyor. Ters çeviriyorum. İlk ilmeği örmeden çıkartıyorum. Ters tarafta olduğum için boşluğa kadar tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Boşluğa geldim. Bu ikisini birlikte ters olarak ördüm. Ters olarak ördüm ve bir tane fazla alıyorum. Yine ters çevirip bu şekilde bu taraftaki tüm ilmekler bitinceye kadar ve bu taraftaki tüm ilmekler bitinceye kadar örmeye devam ediyoruz ve bakın bu şekilde bir topuğumuzda üçgenimiz oluşmaya başlıyor.
Dediğim gibi bu ve bu taraftaki tüm ilmekler bitinceye kadar örmeye devam ediyoruz. Bakın şişimde son iki tane ilmek kaldı. Boşluktan öncekini ve sonrakini birlikte örüyorum. Ve bir tane fazla ördüm. Ters çevirdim. Bu tarafta da aynı şekilde son iki tane ilmeğim kaldı. Onları da beraber hemen yapalım. İlkini örmeden çıkarttım ve boşluğa kadar tüm ilmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. Bakın boşluğa geldim. Bu ikisini birlikte örüp sonuncu ilmeğimi düz örüyorum. Artık ters örmüyorum onu. Ve burada artık üçgenimiz oluşmuş oldu. Bakın topuğumuzun üçgen kısmı oluşmuş oldu. Şimdi yapmamız gerekenler bu arayı tekrar halka haline getirip bundan sonra tekrar yuvarlak şekilde çorabımızı örmeye devam edeceğiz. Buradaki örmediğimiz ilmekleri benim yeniden kaldırmam gerekiyor. Şu şekilde göstereyim size. Burada örmediğimiz saç örgüsü görünümlü ilmeklerimiz var. Ve bu ilmeklerden tam bakın şu iç kısmını açıp içe doğru kıvrıldığı için iyice açıyorum. Burada bağlantılı olduğu ilk ilmeği buluyorum. Bakın bağlantılı olduğu ilk ilmek bu. Onu kaldırmıyorum. Hemen onun üstündekiyle başlıyorum. Bakın bağlantılı ilmek bu. Ama hemen üstündekiyle başlıyorum. Buradan şişimi daldırıyorum ve tekrar aynı işlemi diğer bu saç örgüsü görünümlü kenarlara tığımı bu şekilde geçirip hepsini kaldırmaya devam ediyorum. Hiçbirini kaçırmadan tek tek hepsini bu şekilde şişime yeniden geçiriyorum. Sonuncuyu geçirdim. Bakın burası artık şişime bağlı. Buradaki ilmeğime bağlı. Burayı artık kaldırmıyorum. Ve ipimi alıyorum, çeviriyorum ve örmeye başlıyorum. Buradaki ilmeklerim olduğu gibi bu topuk şişlerime ekleneceği için bunları rahatlıkla örüyorum. Buradaki örme mantığım ise bakın buradan arka kenarından örersem şu şekilde geniş bir boşluğum oluşuyor. Onu istemiyorum. Doğru asayım.
O boşluğu istemediğim için ön kenarından girip ilmeğimi düz olarak örüyorum ve bu şekilde çapraz ilmek oluşmuş oldu. Ön kenarından girip bütün ilmeklerimi kaldırdığım yeni ilmekleri bu şekilde örmeye devam ediyorum. İlmeklerim bitinceye kadar hepsini örmem gerekiyor. Son iki ilmeğim. Sonuncu ilmeğimi de ördüm bu şekilde. Şimdi şişimi itiyorum ve bakın ön tarafla birleştik şu anda. Şimdi ise ön tarafın ilmeklerini buradaki şişimi misinamı çekiştirip bunu çıkarıyorum. Ön tarafın misinasını yerleştiriyorum. Ve bundan sonra halka haline yeniden burayı birleştirdiğimiz için düz ön tarafımı örmeye başlıyorum. Ön tarafımı örerken yine bu misinayla bu şişin birbirine çok yakın olmasına dikkat ediyorum ki arada geniş bir boşluk oluşmasını istemiyorum. O yüzden bunları bu şekilde parmaklarımla birbirine yapıştırıp ön taraftaki bütün ilmeklerimi, 32 tane ilmeğimi örüyorum düz olarak. Şişimin sonuna kadar hepsini bitiriyorum. Sonuncu ilmeğime geldim. Onu da ördüm. Şişimi itiyorum, çeviriyorum ve bu sefer buradaki boşluğumu aynı burada yaptığım gibi kapamam gerekiyor. O yüzden buradaki ilmeklerimi bu sefer bu taraftaki ilmeklerimi kaldırmam gerekiyor. İpim bu şişimde. Bu yüzden ipe bağlı olmayan bu şişimle, diğer şişimle ipe doğru ilmeklerimi kaldırmaya devam edeceğim. Aynı işlemi bu tarafta yapıyorum. Bakın bu ilmeği kaldırmıyorum. Hemen altındaki saç örgüsüne tığımı, şişimi bu şekilde geçiriyorum. Ya da ne şekilde şişimi bu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde girerek diğer ilmeklerime aynı şekilde giriyorum. Buradan iç kısmından şişime bütün ilmeklerimi yeniden kaldırıyorum.
Bu şekilde bütün hepsini kaldırmış oldum. Burası artık şişime bağlı ve ilmeğimi tuttuğu için burada fazla bir şey kaldırmıyorum. Çeviriyorum. Ve bu defa bu ilmeklerim ön tarafa ekleneceği için ön tarafta fazla ilmek istemiyorum. Bunları daha sonra arka kenara, daha doğrusu topuk kısmına aktarmak için bunların arasına bir tane ilmek belirleyicisini koydum. Ve şimdi buradaki ilmeklerime bakıyorum. Ön kenarı çıkık gibi duruyor. Arka kenarı daha içte. Çıkık kısmından ördüğüm zaman bu şekilde geniş boşluk oluşuyor. Onu istemiyorum. Arka kenarından girip bu şekilde ördüğümde çapraz ilmek oluyor ve boşluk oluşmuyor bu şekilde. Bu yüzden arka kenarlarından girerek bütün ilmeklerimi, az önce kaldırdığım tüm ilmeklerimi örüyorum. Son bir ilmeğim daha kaldı. Onu da ördüm. Şişimi ittim. Bu ilmekler şimdi burada kalsın. Bakın artık tamamen halka haline yeniden çorabımız gelmiş oldu. Şimdilik bu topuk kısmını dümdüz bitiriyorum. Yeni eklediğimiz ilmekleri aynı şekilde düz olacak şekilde örüyorum. Bu şişimi çıkartıp buradaki tüm ilmeklerimi dümdüz şişin sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Tüm ilmeklerimi tamamladım. Ters çeviriyorum. İpim arkada. Artık buna da dikkat etmem gerekiyor. Tekrar bu misinayı çekiştirip bunu çıkarıyorum ve bu misinamı yerleştiriyorum. Yerleştirmeden önce ise bu ayırdığım topuk kısmına ait olan yeni eklediğim ilmekleri bu şekilde misinamı buradan çıkararak onları topuğa bu şekilde ekledim. Ve artık topuğumuz ve ön kısmımız olarak çorabımızı ikiye ayırdım. Bundan sonra topukta benim 32'den fazla ilmeğim olduğu için bu ilmekleri azaltmam gerekiyor. Tekrar 32'ye gelinceye kadar. Bu azaltma kısmını sizinle birlikte yapalım yine. Bakın ön tarafa geldim. Ön tarafta herhangi bir azaltmamız yok. Bütün ilmekleri olduğu gibi düz örüyorum. Bütün 32 tane ilmeğimi dümdüz şişimin sonuna kadar örüyorum. Şişimin sonuna geldim. Son ilmeğimi ördüm. Şişimi itiyorum. Çeviriyorum. Ve artık topuk kısmındayım yeniden. Dediğim gibi fazla ilmek sayım olduğu için şu an topukta benim azaltma yapmam gerekiyor. Azaltmalarımı ise topuğumun bu sağ kısmında ve sol kısmında ikişer tane ilmeği birlikte örerek yapıyorum. Bir sırada ikişer ilmeği burada ve burada azaltma yapıyorum. Bir sırada, yani sonraki sırada azaltma yapmıyorum. Sonraki sırada yeniden azaltma yapıyorum bu kenarlarda. Ve bu şekilde bir sırada azaltma, bir sıra azaltmasız olarak örüyorum. Tekrar 32 ilmek oluşuncaya kadar birlikte yapalım. Öncelikle şişimi yerleştirdim. Şimdi ise dediğimi yapacağım. 2 tane burada beraber örüyorum. Ve 2 tane burada beraber örüyorum. Şöyle ikisini birlikte giriyorum ve düz olarak örüyorum. Bu şekilde 2 tane ilmeğimi 1'e düşürmüş oldum. Son 2 ilmek kalıncaya kadar buradaki tüm ilmeklerimi dümdüz örüyorum. Son 2 tane ilmeğim kaldı. Onları aynı şekilde birlikte düz olarak örüyorum. Ve burada da ikisini 1'e düşürmüş oldum. Şişimi itiyorum ve tekrar ön tarafa geldim. Ön tarafta azaltma çoğalma yok. Bütün ilmekler dümdüz örülüyor. Bütün ilmeklerimi düz olarak şişimin sonuna kadar bitiriyorum. Ön taraftaki tüm ilmeklerimi dümdüz bitirdim. Şişimi ittim. Bu şekilde örgümü çevirerek arka topuğa, arka kısmımıza ve topuğumuza geldik. Dediğim gibi bir önceki sırada azaltma yaptım. Bu sırada azaltma yok. Dümdüz şeklin tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde düz olarak bütün ilmeklerimi şişimin sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Şişimdeki bütün ilmeklerimi bitirdim. Ters çeviriyorum. Yine ön tarafa geldim. Ön tarafta tüm ilmeklerim düz olacak şekilde azaltma, arttırma burada yapmıyoruz. Ön tarafın bütün ilmekleri düz şekilde örülüyor.
Ön taraftaki tüm ilmeklerimi bitirdim. Bu şekilde şişimi ittim, çevirdim. Buradaki misinamı çıkarıp burayı yerleştiriyorum ve yeniden azaltma sırasındayım. Az önceki sırada azaltma yapmamıştım. Tekrar azaltma sırasındayım. İlk ikisini birlikte örüyorum. Son iki tane kalıncaya kadar hepsini dümdüz örüyorum. Son iki tane ilmeğim kaldı. Birlikte ördüm. Şişimi ittim. Bir sonraki sırada azaltma yapmıyorum. Ve bu şekilde topuktaki ilmeklerim 32 ilmeğe düşünceye kadar bir sırada azaltma, bir sırada azaltma yok şeklinde örmeye devam ediyorum. Şimdi ben son azaltmamı yaptım şu anda ve artık burada 32 ilmeğim var ve burada yine 32 tane ilmeğim olduğuna göre artık dümdüz örmeye devam edebileceğim. Bu şekilde göstermek istiyorum size. Topuğum bu şekilde görünüyor. Bu şekilde bir görüntüsü var. Ve bundan sonra dediğim gibi sadece düz örgü yaparak bütün ilmeklerimi düz şekilde örerek nasıl bir hesaplama yaptığımı size söylemek istiyorum. Ne şekilde ayağıma göre ördüğümü söylemek istiyorum. Diyelim ki ayağım, bu ayağım olarak düşünüyorum ve ayağımın küçük parmağına iyice küçük parmağımı bütün ilmekler örtünceye kadar örmeye devam ediyorum. Yani aslında bu misinaya getirip bu çorabı ayağıma bu şekilde geçirip deniyorum. Ve bu ördüğüm ilmekler dediğim gibi küçük ayak parmağımı örttüğünde artık burun kapama işlemine geçiyorum. Ve o ana kadar ördüğüm ilmek ve o ana kadar ördüğüm sıralarımı da sayabilirim ki diğer çorabımda birebir aynı sıraları örerek birebir aynı çorap oluşturmak için sıralarımı sayabilirim. Bundan sonra azaltmalarımı yapmayacağım dediğim gibi. Sadece düz halka halinde örmeye devam edeceğim. Ve bundan sonra dediğim gibi isterseniz buraya şu şekilde en son azaltma yaptığınız sıraya bu şekilde ilmek belirleyicisi takıp o hep burada kalacak. Hiçbir zaman onu çıkartmayacağım. Çorabım bitinceye kadar ve buradan itibaren sıralarımı sayarak örmeye devam edeceğim. Çorabın burun kısmına kadar kapama işlemine geçeceğiz beraber.